Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün 10 Mayıs 2012 Perşembe. Ben Ali Topuz, bir Dünya Hali programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Önce kısa bir dünya turu yapıyoruz. Hindistan'la Pakistan arasında ihtilaf konusu olan Keşmir'de çatışmalar çıktı. 4 militan hayatını kaybetti. Yemen'de El-Kaide örgütüne yönelik operasyonlarda 8 militan öldürüldü. Afganistan'da çıkan çatışmalarda da 10 kişi hayatını kaybetti. Yunanistan'da Syriza lideri Tsipras'ta görüşmelerden sonuç alamadı. Hükümeti kurma görevi PASOK lideri Venizelos'a geçti. Ancak Venizelos'un sonuç alma ihtimali de pek mümkün görünmüyor. Öyle anlaşılıyor ki Yunanistan'daki kritik kriz hali devam edecek. Şam'da peş peşe iki şiddetli patlama meydana geldi. Hükümet kaynakları en az 40 kişinin öldüğünü bildiriyorlar. Endonezya'da içinde 47 kişiyle kaybolan Rus yapımı yolcu uçağının enkazı başkent Jakarta'nın güneyindeki dağlık bir arazide bulundu. Kurtulan yok. Birleşik Devletler Başkanı Barack Obama, Amerikan ABC televizyonuna verdiği demeçte Amerikan toplumunda en fazla kutuplaşma yaratan konulardan biri olan eşcinsel evlilikler konusunda ilk defa net bir şekilde desteğini beyan etti. Eşcinsel evliliklerden yana olduğunu açıkladı. Mısır'da İdare Mahkemesi 23-24 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin askıya alınması kararını verdi. Temyize götürmesi bekleniyor kararın. Üst mahkemece bozulma ihtimali olduğu söyleniyor. Bozulmazsa da orada da bir sıkışık durum, bir kriz hali ortaya çıkmış olacak. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'nın 44 ay boyunca kuşatma altında tutulduğu Yugoslavya İç Savaşı sırasında öldürülen çocuklar için anma töreni düzenlendi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 18-19 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak G8 zirvesine katılmayacak. Moskova'dan yapılan açıklamada zirveye Putin'in yerine Rusya Başbakanı Dimitri Medvedev'in temsil edeceği belirtiliyor. Değerli dinleyiciler, programımızın ikinci bölümünde Bir Gün Gazetesi yazarı, akademisyen Sinan Birdal'la Fransa'da çıkan seçim sonuçlarından sonra Fransa'nın eskisi kadar şahin hareket edip edemeyeceği, Avrupa Birliği'nin borç krizinin yarattığı sıkışık durum ve bütün bu seçim süreçlerinin Fransa'daki, işte Amerika'daki ve Çin'de de aslında liderlik değişikliği söz konusu bu yıl sonuna kadar. Buralardaki lider değişimine ilişkin süreçlerde etkili olan politikaları konuşacağız ve Suriye meselesine olası etkilerini konuşacağız. Değerli dinleyiciler, programımızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde bir konuğumuz var. Sinan Birdal daha önce de konuğumuz olmuş bir isim, hatırlayacaksınız. Bir Gün Gazetesi'nin dış politika yazarı, akademisyen Sinan Birdal'la daha önce de dünyanın halini konuştuk. Şimdi Fransa'da seçimler yapıldı. Fransa'da yakın dönemde şahin politikalarla öne çıkan Sarkozy bu seçimi kaybetti. Yerine Sosyalist Cumhurbaşkanı, Hollande Cumhurbaşkanı seçildi. Yine kuzey komşumuz Rusya'da bir görev devir teslimi yapıldı. Medvedev'in yerine Putin üçüncü defa Rusya Devlet Başkanlığı koltuğuna oturdu. Özellikle hem Fransa'daki değişimin hem Rusya'daki Putin'in yeni görev döneminin dünyanın önemli meseleleri, dünyanın bütün ülkelerinde neredeyse gündem halinde olan önemli meseleleri etkileyecek iki gelişme. Birleşik Devletler'de de seçim süreci var. Yıl sonuna kadar Obama'nın tekrar seçilip seçilmediğini göreceğiz bu seçim sürecinde biz. Tabii Hollande'nin gelmesi Suriye meselesinde Fransa'nın eskisi kadar şahin olup olamayacağını, o şahinlikle devam edip edemeyeceğini belirleyecek bir şey, ne ölçüde belirleyecek bilmiyoruz. Rusya ile NATO ve Batı bloku arasındaki füze krizi meselesi ve İran meselesi bu üç seçim sürecinden derinden etkilenecek. Biz şimdi Sinan Birdal'a öncelikle şunu soruyoruz. Suriye'den başlayarak biz gerilimin artmasını bekleyebilir miyiz? Yoksa bu seçim şimdiye kadar yükseltilmek isteyen gerilimi yatıştırabilecek ya da başka yöne çevirebilecek özellikler içeriyor mu bu seçimler?
Evet, teşekkürler. Şimdi Fransa'daki seçimin Suriye konusunda bir değişikliğe yol açacağını sanmıyorum. Belki Amerika'daki seçim bu konuda daha etkili olabilir. Çünkü bu konuda esas belirleyici olan esas Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu. Tabii şimdi önce önümüzdeki <clears throat> ay Chicago'da, yani önümüzdeki günlerde affedersiniz, Chicago'da NATO toplantısı olacak. Burada Suriye konusundaki NATO'nun planları daha belirgin bir şekilde önümüze çıkacak. Ama dediğim gibi burada şunu unutmamak lazım. Fransa giderek şu ya da bu başkandan bağımsız uluslararası arenada gücünü yitiren bir devlet. Hele bu son işte ekonomik krizle beraber özellikle güvenlik ve dış politika alanına daha da az kaynak ayıracağını tahmin edebiliriz. Dolayısıyla Fransa'nın giderek gücünün uluslararası arenada azalacağını François Hollande için de söyleyebiliriz.
Öngörebiliriz.
Evet, Sarkozy 2007 Mayıs'ında seçildiğinde böyle proaktif ve biraz belki kabadayıca diye niteleyebileceğimiz bir görüntü çizdi. Ama buna rağmen Fransa'nın aslında birçok alanda çok da istediği kadar aktif olmak istese de istediği kadar aktif olamayacağını yapısal nedenlerden ötürü söyleyebiliriz. İşte hala Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi biliyorsunuz. Veto hakkı var. Nükleer silahları var. Tabii bu konuda da ciddi spekülasyon var. Yani hala bu nükleer silahları ciddi inandırıcı, caydırıcı bir nükleer silah potansiyelini bulunduruyor mu, barındırabilir mi ekonomik açıdan? Bunu bilemiyoruz. İşte bir iki sene önce işte uçak gemilerini İngiltere ile beraber birleştirdiler. İşte dediler ki birimizin uçak gemisi şeydeyken bakım görürken diğerimizin uçak gemisiyle beraber dolaşalım falan. Tabii bunlar yani büyük güç olmak arzusunda olan ülkeler için çok önemli göstergeler. Yani o giderek bu statüsünün yitirildiğini görüyoruz.
Yunanistan'da da ekonomik krizin derinliği ve orada oluşan sonuç uluslararası siyaseti çok etkileyecek olmasa bile Avrupa Birliği üzerinden onun güçlü üyelerinin gücünü zayıflatan bir öğe olarak o da var.
Şüphesiz. Şimdi Avrupa Birliği tabii biraz daha farklı bir açıdan bakmak lazım. Avrupa Birliği biliyorsunuz esas olarak bir Alman-Fransız
Ortak.
ortaklığı ve anlaşması üzerine kurulu. Şimdi Fransa için söylediklerimi aslında pek Almanya için söyleyemeyeceğim. Çünkü Almanya ve Alman ekonomisi bütün bu çalkantının içerisinde <coughs> güçlü bir ekonomi ve güçlü bir şey olarak, ülke olarak duruyor. Yani ne kadar İkinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'nın askeri gücü belki önemsenmeyecek derecede azaltılmış olsa da işte nükleer silahları yok, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde koltuğu yok falan. Ama giderek Almanya'nın çok daha güçlendiğini ve Angela Merkel'in şansölyeliğinde özellikle çok daha sert, katı ve dikte edici bir stile dönüştüğünü görüyoruz. Ve hatırlayacaksınız Sarkozy-Merkel arasında bu Avrupa Birliği'ne dair ve Avrupa Birliği'ndeki finans işlemlerinin regüle edilmesine dair ciddi anlaşmazlıklar vardı. Ve yine hatırlatırım, yani Angela Merkel gerek Silvio Berlusconi konusunda gerek Sarkozy konusunda her iki liderin de altından halıyı çekmekte hiç beis görmeyen, bu konularda gayet katı ve çok taktik davranan bir şansölye. François Hollande'ın muhtemelen en büyük, önümüzdeki günlerde en büyük görevlerinden bir tanesi Almanya ile tekrardan bir anlaşmaya varabilmek. Seçim zamanında François Hollande'ın dile getirdiği taleplerden bir tanesi bu Almanya-Fransa arasında anlaşmaya varılan finansal paktı revize edeceği, işte bunun belli şeylerinin noktalarının kabul edilemez olduğu idi.
İlke, evet.
Gördüğümüz kadarıyla Merkel bu konuda hiç taviz vermek niyetinde değil gibi. Bazı Bir takım yeni şeyler sunabilir Fransa'ya, işte borçlar vesaire, işte ya belki bir yardım paketi gibi bir şey sunabilir. Biliyorsunuz İtalyan ekonomisi battığında bundan en çok zarar gören İtalyan bonolarını ellerinde tutan, kağıtlarını elinde tutan Fransız bankaları oldu. Dolayısıyla belki böyle bir Fransız finans sistemini rahatlatacak bir girişim olabilir Merkel'in, ama Avrupa Birliği içerisinde, özellikle kıta Avrupa'sı için bunu söylüyoruz. İngiltere ve özellikle Londra kenti diyelim aslında, sürekli bağımsız davranmaya çalışıyor. Ama kıta Avrupa'sı içinde Almanya'nın giderek büyüdüğünü, giderek güçlendiğini görüyoruz. Belki önümüzdeki yıllarda bunu güvenlik ve dış politika alanında da belki göreceğiz. Birçok konuda özellikle Sarkozy döneminde mesela Libya konusunda Almanya ile Fransa'nın ters düştüğünü de unutmayalım. Dolayısıyla Fransa'nın önümüzdeki dönemde neler yapabileceğini konusunda ben çok bir beklentim yok açıkçası. Evet, Sarkozy belli durumlarda böyle bir şahinlik üstlendi. Örneğin Libya konusunda. Ama Libya'da zaten bir NATO.
Üstelik bunun oy kaybettirdiği de anlaşılmış oluyor ki.
Şüphe tabii, çünkü burada bir iki konu var. Bir tanesi, yani bütün bu operasyonlar veya işte dış politikada şahinlik, güvenlik konularında şahinlik, tabii bunların hepsinin bir maliyeti var. Ekonomik bir maliyeti var ve bu durumda olan bir ekonominin de, bir ülkenin de böyle işte Afrika'da, şurada burada böyle bir şahinlik rolü üstlenmesi açıkçası biraz zor. Belli konularda örneğin şunu demek istiyorum. İşte Gürcistan konusunda belki biraz Rusya'nın müdahalesi sırasında biraz boy gösterdi. Fakat örneğin Çin'le olan ilişkilerine bakalım. Eğer Çin'e bir tehdit savurdu. İşte eğer işte Dalai Lama'yla görüşürüm, işte Tibet konusunda belli şeyler sağlansın gibi, ama yine gitti. Fransa Cumhurbaşkanı değil de Avrupa Birliği'ni temsilen gitti. Ama tabii Çin ziyaret ettiğinde Avrupa'yı Angela Merkel'le görüştüler. Yani oturup Nicolas Sarkozy ile görüşmediler, ona uğramadılar bile. Dolayısıyla Avrupa dışında örneğin Çin'le, işte Hindistan'la, Brezilya'yla, Güney Afrika'yla bir takım bu yeni BRIC ülkeleri denilen ve yeni yükselen güçler olarak gözüken bu ülkelerle ilişkilerinde belli adımlar atmaya çalışsa da bunların da çok etkili olamadığını görüyoruz. Yani bu da dediğim gibi yani bir tek bu Sarkozy'nin kişisel özellikleri veya başka politikacı olarak stiliyle alakalı değil de daha çok Fransa'nın yapısal durumuyla ilgili.
Ve durumu ve ekonomik sorunlarıyla, evet.
Evet, şimdi önümüzdeki süreçte François Hollande'ı bekleyen bir G8 zirvesi var. Bir NATO zirvesi var. Bir G20 zirvesi var. Bir de Avrupa Konseyi zirvesi var. Dolayısıyla aslında Hollande'ın durumu oldukça <clears throat> zor ve hemen acil bu toplantılara hazırlanması lazım. Ben yine kısaca söylemem gerekirse belki biraz stilinde biraz daha değişiklik olacak. Daha az kişisel bir stil olacak. Muhtemelen Fransız Dışişleri Bakanlığı'nın daha belirleyici olduğu, daha belki böyle bir geleneksel bir Fransız stiline geri dönecek ama temel konularda özellikle Sarkozy'nin aldığı önemli bir takım kararlar var. Fransa'nın tekrardan NATO kumandasına girmesi, Fransız ordularının bu komuta yapısına entegre olması gibi bu süreç devam edecek görebildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Dolayısıyla bu açılardan yani temel konularda bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Kısaca şeye de değinelim, Rusya'ya değinelim. Onu zaten konuşmuştuk. Rusya için bence önümüzdeki dönemde en belirleyici konulardan bir tanesi Dünya Ticaret Örgütü üyeliği olacak.
Evet.
Bu sene ilginç bir sene. Hakikaten bir tek şimdi Amerika'dan da bahsettiniz ama Çin'de de bir
Lider değişikliği, yönetim kadrosu değişikliği.
lider değişikliği olacak.
Evet.
Evet ve burada da aslında ilginç gelişmeler oluyor. Biliyoruz yani böyle bir iç kapışmanın parti içerisinde.
Evet. Çin'i tabii daha sonraya biz yine bırakalım.
Evet.
O gündemi yoğunlaşınca, isimler öne çıkmaya başlayınca biraz daha. Rusya açısından siz Dünya Ticaret Örgütü ile teması, yani bir ekonomik hattın Rusya açısından yine öne çıkacağını, ağırlıklı olacağını, zaten Suriye konusundaki tutumunun değişmeyeceğini daha önceki programda da dile getirmiştiniz. Dünya Ticaret Örgütü ile ilgili dilerseniz kısaca bir değerlendirme alalım sizden. Rusya'nın talebini ve beklentisini alalım ve öyle kapatalım.
Esas olarak tabii burada Rusya içinde ihracat yapan özellikle gaz ve petrol sektöründe uğraşan sermayedarların ben etkili olacağını düşünüyorum. Şimdi bütün bu dış politika şeyleri tabii önemli ama şunu unutmayalım. Bütün bu seçimler bize şunu gösteriyor. Küresel bir krize girmiş durumda kapitalizm. Krizin ötesinde artık bir stagnasyondan bahsediliyor. Yani böyle uzun dönemli bir durağanlık döneminden bahsediyor. Ve bu böyle bir patlayan krizden çok daha politik olarak destabilize edici olabilir. Dolayısıyla ülkeler esas olarak bütün bu seçimlerde gördüğümüz esas mesele ekonomik mesele. Esas mesele iç siyaset. Mutlaka işte Suriye'de ne olacağı vesaire bunlar önemli. Fakat bunlar bütün seçimlerde bunu gözlemleyebiliyoruz. İkincil konular. Yani herkes, yani bu Rusya için de söyleyebiliriz, Fransa için de söyleyebiliriz, Yunanistan için de söyleyebiliriz, Amerika Birleşik Devletleri için de söyleyebiliriz. Bütün bu seçimlerdeki en temel konu geçim. Ve dolayısıyla burada niye Dünya Ticaret Örgütü önemli? Çünkü dünya ekonomisini döndürmeye çalışmaları gerekiyor bu kapitalizmin işleyebilmesi için. Ve bunun içinde belli kuralların, kaidelerin işletilmesi, belli kurumların işletilmesi lazım. Fakat mevcut kural ve kaideler işte krize yol açtı, durağanlığa götürdüğü söylenen şeyler var ve bunlar konusunda anlaşmaya varılabilmiş değil. Yani her ülkenin kendine göre bir ekonomik stratejisi, bir ekonomik planı var. Ve bunlar konusunda ve bunu çok açık bir şekilde işte Alman, İngiltere, Alman, Fransız ve Avrupa ve Amerika arasındaki çatışmalarda görüyoruz. Bu konularda bir uzlaşmaya varılabilmiş değil.
Evet.
Böyle bir ortamda Rusya Dünya Ticaret Örgütü'nü tartışıyor. Girmesi muhtemelen biraz daha bu tartışmaları kızıştıracaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sinan Birdal size.
Rica ederim. İyi günler, iyi programlar.
Değerli dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.